Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle My Clothes, kıyafetlerim dersini göreceğiz. 4. sınıf 8. üniteyi kapsıyor. Başlamak için ilk önce kelimelerden başlayacağız. Bu kelimelerin görsellerini size hazırladım. Görsellerin altına İngilizce kelimelerini yazacağız. Bu My Clothes bölümünde mevsimlere göre, hava durumuna göre nasıl giyinmemiz gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Birinci görselimiz umbrella, şemsiye olduğunu görüyoruz. Umbrella. Bu kelimeleri ezber yapmanız gerekiyor. Defterinize de yazabilirsiniz. Umbrella, jacket, jacket, ceket demek. Raincoat, raincoat, yağmurluk. Shirt, shirt, gömlek oluyor. Bu bölümde autumn serisinde, yani autumn sonbahar serisinde havanın koşullarına, durumuna göre havamız sisli olabilir. Foggy, sisli demek. Foggy, sisli. Windy, rüzgarlı. Windy, rüzgarlı. Stormy, fırtınalı. Stormy, fırtınalı. İkinci bölümde kış mevsimine geçiyoruz. Kış mevsiminde hava nasıl olabilir? Kış mevsiminde snowy, karlı olabilir. Snowy, karlı. Buradaki kelimeleri de beraber yazalım. Gloves, eldiven. Trousers, pantolon. Boots, çizme. Pullover, kazak. Scarf, atkı. Coat, montumuz. Snowy söylemiştik, karlı olduğunu. Spring, ilkbahar mevsimine geçiyoruz. Spring, ilkbahar. Burada görmemiz gereken kelimeler skirt, Skirt, etek. Shoes, ayakkabı. Socks. Bu mevsimde de, spring mevsiminde de hava yağmurlu olabilir. Rainy, yağmurlu. Cloudy olabilir. Bulutlu. Cloudy, bulutlu. Dördüncü mevsimimiz summer. Summer, yaz mevsimi. Summer mevsiminde hava koşullarına göre t-shirt giyebiliriz. T-shirt. Shorts. Sunglasses. Trainers ya da sneakers. Trainers. Spor ayakkabısı. Dress. Elbise. Cap. Şapka. Ve hat. Bu da şapka. İkisinin de değişik isimleri var. Modeline göre. Summer mevsiminde de hava sunny, güneşli olabilir. Sunny, güneşli. Bu derste, bu konuda görmemiz gereken bazı kalıplar var. Bu kalıplar this is ve these are. Birincisi. This is kalıbı ile tekil, these are kalıbı ile ise çoğul haldeki elbiselerimizi tanıtabiliriz. Bu kalıbı kullanmak için sormamız gereken soru şu. What is this? Ve çoğul olarak sormamız gereken sorumuz da what are these? Görselimizde bir tane kemer görüyoruz. Kemerin İngilizcesi belt. Tekil bir kelime olduğu için bu görselin sorusuna cevap vermek için what is this kullanıyoruz. Bu soruya da şu şekilde this is A belt diye cevap verebiliriz. Burada a sesli harfle, sessiz harfle başlayan kelimeler için kullanılıyor. Eğer sesli bir harf kullanıyorsak an, bu a'nın sonuna n harfini eklememiz gerekiyor. Çoğul sorumuz ise what are these? Bu da bunun için kullanabiliriz. Burada ne görüyoruz? Yağmurda giydiğimiz çizmeleri görüyoruz. Rain boots. Rain boots. Sorumuza şu şekilde cevap veriyoruz. These are rain boots. These are rain boots. Konumuzla alakalı hava durumlarını görmemiz gerekiyor. Hava durumlarını görmek için size bir tane görsel hazırladım. Bu görselimizde resimine göre hava durumlarının isimlerini öğreneceğiz. Sizlere görsel hazırladım hava durumundan bahsetmek için. Burada alt kısımda üçgenin içinde resmimiz var. Üst kısımda da hava durumunun ismi yazıyor. Bakın burada donan bir adamı görüyoruz. Freezing, dondurucu soğuk oluyor. Çarkımızı bu şekilde çevirirsek bulutlu bir alan görüyoruz. Clouds, bulutlar oluyor. Cloudy, bulutlu. Kar yağışını görüyoruz. Kar yağışını snowy, karlı demek oluyor. Windy, rüzgarlı bir havadan bahsetmek için kullanılıyor. Windy, rüzgarlı. Bulutlardan yağmur damlacıkları görüyoruz. Rainy, yağmurlu. Burada güzel bir güneşimiz var. Sunny, güneşli havalarda sunny, güneşli demek. İlkbaharda genellikle hava ılık olur. Warm, ılık. Warm, ılık. Ve yazın hava sıcak olur. Hot, sıcak. Hot, sıcak. Hava durumunu sormak için iki kalıbımız var. Bunlardan birisi what is the weather like? Bugün için sorabiliriz. Today. Ya da how is the weather today? What is the weather like today? How is the weather today? İkisi de aynı anlama geliyor. Hava nasıl diye soruyoruz. Cevap verirken de görselimize bakarsak eğer burada freezing, dondurucu soğuktan bahsedersek it is freezing. Cümlemizin başına it is ekledikten sonra havanın durumunu hepsini aynı şekilde yazabiliriz. Burada bulutlu bir hava için it is cloudy, it is snowy. Karlı bir havada it is snowy. Bir tane daha yapalım. It is windy. Bu şekilde cevap verebiliriz. Şimdi mevsimlerden bahsedeceğiz. Seasons, mevsimler. Mevsimler. İlk mevsimimiz autumn. Autumn, sonbahar mevsimi. Sonbahar. Burada hava durumunu, her mevsime göre hava durumu örneklerini de görelim. It is cool and windy in autumn. Sonbaharda hava ılık ve rüzgarlı diyebiliriz. Winter, Kış, kış mevsimi. It is cold and snowy in winter. Hava kışın soğuk ve karlıdır. Spring, ilkbahar. İlkbaharda havalar ılık ve yağmurlu olur. Ve bunu ifade etmek için bu cümleyi kuralım. It is cool and rainy in spring. Sonuncu mevsimimizde summer, yaz mevsimi. Yaz mevsiminde hava sıcak ve güneşli olur. It is hot and sunny in summer. Bu hava durumuna göre karşımızdaki kişiye tavsiye edebileceğimiz giyinme şekilleri olabilir. Bunu ifade etmek için emir cümlelerinden bahsedeceğiz. Commands, emir cümleleri. Bu emir cümlelerini kurmak için cümlemizi fiille başlıyoruz. Fiille cümleyi başlıyoruz. Bunu da tabii mevsimlerden, hava durumundan bahsettiğimiz için mevsime, hava durumuna göre emir vereceğiz. Örneğin, it is hot today.
Bugün hava sıcak. Bugün hava sıcaksa ne tavsiye edebiliriz? Tişört giymeyi tavsiye edebiliriz karşımızdaki kişiye. Wear your t-shirt. Wear your t-shirt. İkinci bir örnek daha verelim. It is rainy today. Bugün hava yağmurlu. Tavsiye olarak da, emir olarak da ne diyebiliriz? Şemsiyeni al diyebiliriz. Take your umbrella. Genellikle emir cümlelerinin sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Bunları da ekleyelim. Hava yağmurlu. It is rainy today. Başka bir tavsiye verebiliriz. Yağmurluğunu giy diyebiliriz. Put on your raincoat. Mevsime göre hangi mevsimde bulunuyorsak hangi giysiyi giyeceğimizi söyleyebiliriz. Bunu da kalıplarda görebiliriz. Mesela I wear my sneakers in spring. İlkbaharda spor ayakkabılarımı giyiyorum. I put on my gloves in winter. Kışın eldivenlerimi giyerim. I wear my hat Or my cap in summer. Yazın şapka takarım. Bu şekilde hangi giysiyi giydiğimizi belirtebiliriz. Arkadaşlar, şimdi need fiilinden bahsedeceğiz. Need, ihtiyaç duymak. Havanın durumuna göre, yaşadığınız havanın durumuna göre neye ihtiyacınız var? Bunları söyleyeceğiz. Örneğin, I need my sunglasses in sunny days. Güneşli günlerde neye ihtiyacım var? Güneş gözlüklerime ihtiyacım var. Bunun olumsuz cümlesini kurmak için de I don't need my umbrella in winter. Don't yapısını kullandık. Don't cümleyi olumsuzlaştırmak için. I don't need my umbrella in winter. Kışın şemsiyeye ihtiyacım yok. Şimdi bir işin yapılmasını rica etmek için kalıplar göreceğiz. Making requests. Rica etmek. Bir işin yapılması için. Burada yardımcı fiillerimiz can ve may yapılarını kullanacağız. Örneğin It's sunny today. Can I borrow your sunglasses? Bugün hava güneşli. Can I borrow your sunglasses? Gözlüklerini, güneş gözlüklerini emanet alabilir miyim? Ödünç alabilir miyim? Cevap verirken de yes, of course. Evet, tabii ki. Olumsuz cevap vermek için no, sorry. Hayır, üzgünüm diyebiliriz. Başka bir cevap verme şekli, olumlu cevap şekline artı işareti ile ifade edelim, olumsuzları eksi. Olumlu cevap vermek için here you are. Buyur demek oluyor. Buyurun, buyur. Ve ikinci kalıbımız may. Bundan da örnekler söyleyelim. It's rainy today. May I put on your raincoat? Bugün hava yağmurlu. May I put on your raincoat? Senin yağmurluğunu giyebilir miyim? Yes, you may.
Evet, giyebilirsin. No. Sorry. Hayır, üzgünüm dedikten sonra da açıklama yapabiliriz. I need it. Ona ihtiyacım var diyebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuzu burada kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.